Bir diğer eleştiri... Ya bu arada şey, ben bunları hızlı hızlı geçiyorum çünkü başka türlü bir video üç saat falan sürer. Ben de o kadar video çekemem yani. Allah kısmet ederse ben bunları kitaplaştıracağım ama videoyu bu kadar zamanda çeken Cemre kitabı hey. Dur bakalım, belli olmaz, bana motivasyon ne zaman geleceği hiç belli olmuyor. Şu, ha, şu yanlışlanamamaya gir, gireyim. Hani evet, psikolojik egoizm öyleydi de böyleydi. Şunu da bunu da bencillikle açıklıyor ve yanlışlanabilir değil. Fakat yanlışlanabilirlik bilimselliğin kriteri, bilimsel bilginin kriteri. Bilimsel bilgi dışında da zibilyon tane bilgi var hayatta. Felsefi bilgi diye bir şey var ya. Yani ben felsefedeki neredeyse hiçbir tartışmada e, konunun ya ama bu dediğin yanlışlanabilir değil ile geldiğini görmedim. Ama şu psikolojik egoizm konusunda hem okuduğum makalelerde hem de biriyle tartıştığımda hemen yanlışlanabilir değil diyor. Ya Türkiye'deki biraz Celal Şengör efekti. Şu Alper Bilgili'nin kitabını ne olur okuyun. Bakın muhteşem bir kitap. Yok mu lan burada? Bilim Ne Değildir kitabını ne olur okuyun. Heh, heh, heh. Şu kitabı ne olur okuyun lan. Bu kitapta şöyle bir bölüm var. Popper'ı anlamamış bir Popper'cı diye. Burada yanlışlanabilirlik mevzusunu o kadar güzel anlatıyor ki adam. Yani felsefi bilgi diye bir şey var ya. Tamam, yanlışlanabilir olmayı versin. Yani bakın, kediler uçabilir demek bilimsel bir önermedir. Çünkü test edilebilir. Kediyi atarsın, bakarsın. <laughs> Uçuyor mu, uçmuyor mu? Test edilebilir. Ama hakikati yansıtır mı? Hayır. Yani her bilimsel önerme doğru olmadığı gibi aynı zamanda her doğru olan şey de bilimsel olmak zorunda değil. Bazı doğrular, hakikatler vardır ki bilim ile ölçemezsin, test edemezsin, deneye tabi tutamazsın. En basitinden ahlak, iyinin kötünün nesini teste, deneye tabi tutabileceksin? Tutabilirsin. İyiyi kötüyü nasıl yanlışlayabilirsin? Yok. Deneysel değil. Yanlışlanabilir değil. Yani ben bunu anlamıyorum. Yani felsefenin hiçbir yerinde, hiçbir tartışmasında esamesi bile okunmayan yanlışlanabilirlik bir tek konu psikolojik egoizm olunca anılır oluyor. Çok ilginç bir şey. Yani evet, yanlışlanabilir değil. Çünkü felsefi bilgi diye bir şey var. Bu felsefi bilgi, felsefi akıl yürütmeyle elde ediliyor. Evet, so fucking what? Evet. Ne olmuş yani? Hangi ara pozitivist olduk? Ne oldu? Auguste Comte'un idealleri gerçek mi oldu amına koyayım? İnsanlık kilisesini mi kurduk? Niye yanlışlanabilir olmamayı her şeyin kriteri alıyorsunuz? Bilimselliğin tamam kriteri olsun. O bile yani tartışmaya açık. Bir gün değişecektir muhakkak. Fakat niye her şeyin kriteri yapıyorsunuz yanlışlanabilir olmamayı? Allah Allah. Bir diğer e, anti argüman.